Görünüyor mu?
Hoş geldiniz kızlar. Böyle Can da işten geldi. Valla uzanıyorum, kafam ağrıyor. Şöyle bak çiçek almış. Nerenin kurdu öldüyse artık.
Niye alıyorum ya kuzum? Ne kurdu ölecek?
<laughs> Vay, çoktandır almıyordun ama güzel almışsın ha. Pahalı mıydı Can bu çiçek?
Aman!
<laughs>
Soru soran durur gayrı. He, yüz bin euroydu.
Yok da ne bayağı özel görünüyor da acaba çiçekçinin mi onu mu?
Hollanda çiçeği. Ben o yüzden aldım. Oranın çiçeği canlı duruyordu, hoşuma gitti.
Aa, yo valla çok güzel, teşekkür ederiz.
Şey güzel yani görünüş.
Kalkayım da vazoya koyayım bari çiçeğimi.
Hemen parasını soruyor. Alma, al, insan aldın alacak pişman ettiriyor.
<laughs> E, Cansa kadınları bilmiyor, ilk önce parasını soruyor pahalı mıydı diye.
Sen ne yapacaksın ya? Niye ben parasını sorunca kızın ya bana?
Ya valla.
Anne, senin sana şey mi oldu?
Hey.
Azadem bak sana ne aldım.
Evet, anneye almış babi.
Kokonat.
Ben sorunu getirdim.
Ne aldın?
Kokonatlı şey.
Ha. Azad'ım da biraz hasta ablaları ya.
Ee.
İki gündür okula gidiyor, hemen öksürük, burun tıkanıklığı hemen başladı.
Bu.
Neyse geçer. Şöyle Can'ın getirdiği şu güzel çiçekleri de bir suya koyalım kızlar. Ee, şey olsunlar yazık. Değil mi? Ölmesinler. Şu ilacını açalım da. Ay zor kalktım inanın var ya, nedir bu dert lanet olmaya sıcak kafa ağrısı. Hastalanmışım kızlar ya. Sizden uzak dursun. Vallahi. Bulantı bir yandan, ağrı bir yandan. Ay. Acaba kağıdından çıkarsak mı? Çıplak mı durur öyle de? Hı. Şöyle şeyini açalım, dur. Lastiğini açalım. Evet, şöyle daha güzel duruyor. Lastiğini açarsak daha güzel dağınık duruyor. Çok güzel değil mi çiçeğim? Nereden akıl ettiyse artık.
Ya şampuan versene.
Şampuan dur bekle, kamera aç. <laughs> Azat dur, babaya şampuan götür ver. Dur bekle, dur bekle, Azat getiriyor ha şurada. Ha şunu babaya götür ver.
Hı?
Çabuk babaya banyoda. Bir de bize bir şeyler almış gelmiş. Ee, marketten. Ana kokmuş bu güzel çiçeğim. Bu senin olsun Azat.
Hı?
Bu senin olsun.
Biraz da koktu.
Evet sen de kokla. Şöyle limon ayran istediydim. Ayran getir.
Büyüyen kocaman olur.
Ha? Yok.
Değil mi?
Ha, mozzarella getirmiş. Light'ını mı almış?
Değil mi?
Hı? Olabilir Azat'ım.
Anne burası kopmuş bak.
Evet, kopmuş o. Babi yanlış mozzarella almış herhalde Hasan. Vallahi yanlışını almış. Niye mavi rengini almamış?
Abi niye koptu ki?
Yemeğe lazımdı bugün bana. Tavuğa yapacaktım.
Anne, anne. <coughs> Onu e, domatesi bandırıyor çünkü domates. Anne.
Pablo in oradan, anne kızar bak in.
Bana ne almış? A, elma mı armut mu?
Armut almış babi, sana da armut almış. Anne bunları istemiştim. Limon, e, şey mozzarella.
Ama evde armut var ki.
E babi yine almış işte.
Ee, bakayım bu nasıl var?
Pabloş, meraklı Pabloş.
Bu sefer de bu karışık renkli.
Aha, bir saniye. Bu sefer de bu karışık renkli. Biraz kırmızı, biraz sarı.
Anne ya ben akşam yedim okuldan geldiğimde.
Ha, yemeyeceksin mi? Armut da nasıl güzel duruyor. Al. Pablo yine çiçekleri kokluyor Pablo.
Anne, on, anne onların
Pablo gel anne bunları içeri götüreyim gel.
anne onların yapraklarını yiyebilir.
Evet, profil resmi aldım.
Ee!
Şaşırmayın öyle
Abla sen de bir çekil.
Vazoya koydum. Tam vazom boşalmıştı. Yeniden çiçeklerimiz doldu.
Anne bunlar elini keser.
Yo yo kesmez. Bak meraklı Pablo da geldi hemen peşimizden.
Anne bunlar kaktüs, elleme.
Yo yo. Pablo koklar.
Buna baktım.
E senin de batabilir.
Bebekken babam bana sana öyle çiçek almıştı.
Ha, sen de hatırlamıyorsun.
Ben hatırlıyorum.
Sen hatırlıyor musun?
Evet.
So, Azat hatırlıyormuş ablalar. Şu limonları da açayım dolaba koyayım. Aa, yemekte bugün şey yapacağız kızlar.
Ana.
Ee, uzun zamandır yapmıyorum.
Ne? Ne yapacağım?
Şöyle tavuk fırına süreceğim. Pizza tavuğu. Tavukla pizza yapacağım size Azat.
Ne?
Pizzalı tavuk olacak.
Kime?
Anne size yapacak işte.
Kime hangi?
Yapacağım, yiyeceksiniz.
Abiyle bana mı?
Ablalara, abiye, sana. O şey.
Ne?
Aa, bu karnabahar yazık çürüyecek. Bunu da bir haşlayayım da paneleyip kızartayım. Öyle çok seviyorlar.
Anne bak karnabahar seviyor.
Yesinler yazık.
Anne bırak karnabahar bana.
Bunun adı karnabahar Azat.
Ben sevmiyorum bu.
Ha?
Ben sevmiyorum karnabaharı.
Sen seviyorsun. Sen her şeyi seviyorsun. Şu üstünde biraz kahverengi olmuşlar.
Ne yapıyorsun?
Orayı temizleyeyim de doğrayayım, yıkayayım, şey edeyim, haşlansın.
Anne. Sen ne yapıyorsun orada?
Ne? Kim var orada?
Anne ben Şeyleri yapacağım.
Hadi kızlar ben bunu halledeyim. Ondan sonra kamerayı açarım. Beraber akşam yemeğini yaparız. Değil mi? He. Hadi bakalım. Kızlar suyumuz kaynıyor.
Yapacağım. Onu iki, onun ikisilerini karışık yapacağım bak.
Şu yıkadığım karnabaharlarımı da içine döküyorum. Biraz haşlansınlar.
Bak.
Hey.
Karışık yapacağım bu ikisi.
Ee, ondan sonra paneleriz yumurta.
Bir kere. Bunları da karışık yapacağım.
Ah karışık içecek mi yapacaksın? Hadi yap. Ee, yumurta işte biraz un, biraz da süt, böyle pane harcı gibi. Biliyorsunuz hani böyle yağda kızartıyor ya.
Ee,
Öyle yapayım da sıcak sıcak yesinler. Şimdi birazdan tavuğumuzu hazırlayacağız. Malzemelerimi hazırlayayım, ondan sonra kamerayı yeniden açalım. Kızlar şu tavuklarımı hazırlayayım. Ondan sonra kızartacağız önce. Chicken pizza yapacağız. Chicken pizza. Can! İstiyorsan gel yanıma otur canın sıkılıyorsa.
Televizyona bakıyorum daha.
Vii. E gelip bana bakaydım biraz, ne olmuş sanki. Evet canı sıkılıyor, onu çağırıyor. Kızlar e, şeyiniz tavuk göğsü çok kalınsa şöyle ortadan ikiye bölelim.
anne ne oldu? Ne oldu?
Hey Azadım.
Ne oldu?
Ben babiye diyorum ki biraz yanıma gelsin.
Niye?
Ne bileyim annem canı sıkıldı diye.
Ben acı cipsi sadece birisini babaya verdim.
Şöyle e, büyük şeritler halinde böyle büyük parça.
Öbürleri de öyle kaldı. Onları
Evet. <laughs> Azadım bir keşke kontrol etseydin hani kamera beni çekiyor mu?
gideyim mi?
Et bir kontrol.
Bekle sandalyeyi çekeyim.
Bir bak hani kamera beni çekiyor mu?
Anne.
He efendim.
Anne sen biraz garip görünüyorsun.
Biraz garip mi görünüyorum? O zaman beni düzelt.
Bak kameraya bak bir.
Ama öyle göremem ki, sen çevirince sana dönüyor kamera. O zaman sen beni biraz düzeltebilir misin? Garip görünüyorsam. Yoksa biraz böyle mi yapmam lazım?
Evet.
Böyle göründün mü? Böyle normal göründün mü?
Evet ama ama daha gör, garip görünüyor.
Ama ne? Allah Allah, bir bakın nasıl garibim.
Bak. Sen kamerada yoksun.
Şimdi var mıyım?
Varsın da yine garipsin.
<laughs> Can! Bir iki dakika gel bir bak ya. Azat diyor ki kamerada garip görünüyorum.
Düğmeye biraz basman lazım şu düğmeye.
Dur. Dur Babi baksın bir dur. Diyor ki kamerada garip görünüyor. Bir gel bir
Yok.
Sen bak bir.
ayarla beni.
Garip.
Diyor anne garip görünüyor. Nasıl garip görünüyor?
Ha şimdi doğrusu.
Hala garip görünüyor.
Şimdi iyi oğlum böyle.
Yok hala garip görünüyor.
Dur öyle böyle iyi çocuğum. Değil şu tarafa tutacağım.
Şunları sizin.
Tamam. Tamam. Dur bir. Ha şöyle tamam.
Allah Allah.
Ha tamam bırak. Bırak bırak.
Kamerada garip görünüyormuşum.
Azat böyle iyi.
Hala garip görünüyor.
Yok ya, artık bence iyileşti Azat.
Öyle asıl dolaba falan. Dolaba tutma tamam mı? Asılma. Bunlar şey tehlikeli şeyler.
Hala hala.
Sen hangi diziye mi bakıyorsun Can? Hangi dizi çıkmış yeni?
Bilmiyorum Fatih ya.
Fatih.
Ne adı?
Fatih. Fatih Sultan Mehmet Efendi.
Fatih mi? Dizi mi, film mi?
Dizi dizi.
Bugün pek bir şeyinden kalkmışsın.
He?
Diyorum bugün pek mutlu neşelisin maşallah. Rabbim bozmasın.
Şuradan titreyip duruyor mu?
He?
Anne.
He oğlum. Heh, kızlar tavukları böyle yaptık. Ee, ondan sonra güzelce tuz, karabiber ve kekik yapacağım. Önce bunları güzelce tavada mühürleyeceğim. Yani e, pişireceğim biraz.
Ne? Hı?
Sonra da e, fırına süreceğiz. Pizza şeklinde.
Pizza.
Bunu var ya te yeni kanal açtığımda size vermiştim bu tarifi.
Yeni kanal ve anne neyin kanalı?
Bugün aklıma geldi, dedim yapayım yine. Ne oldu Azad'ım?
Neyin kanalı?
Sen o zaman daha bebektin Azat. O videomda hatta o videomda var. Sara beni çekiyor. Nasıl böyle tombilik tombilik.
Anne ben bebekken ve sana yardım etmiştim balık pişirmeye.
Aşırı derecede şişkoyum o videoda. E, çünkü Azat'ta yeni doğum etmiştim. Kızlar yüz beş mi yüz on kiloydum neredeyse. Şimdiki halime karşı. Ee, daha şişkoydum tabii ki de.
Ama benim videolarım.
Ama çok tatlıydım vallahi, şişkoydum ama aşırı tatlıydım. Zaten bütün şişkolar çok tatlı yüzleri.
Anne bir tane daha kamera getiriyor.
Ha, şöyle karabiber de döküyoruz tavuklarımıza bolca güzel. Çünkü karabiber tavuğa en çok yakışan baharat. Tabii sevmeyen de vardır da illa. Ama sevin yani karabiberi, sevin ablaları. Tuzumuzu da katalım. Ondan sonra tavada kızartıyoruz. Şöyle tuz da dökelim. Şimdi zaten sonra şeyine, sosuna tuz gelecek.
Bir tane daha kamera getirdim.
Peynir var. Hı.
Bunlar da seni çekiyorum.
Aa, ondan da mı sekiz? Bugün kameracılık mı yapıyorsun bana? Hı? Azat yavaş yavaş yaz gelirse anne seni uzun verecek okula, biliyor musun kızlar?
Evet.
O zaman saat öğlen üçe kadar dörde kadar kindergarten olacak.
Anne bak. Seni çektim.
Ay nasıl güzel çekmişsin beni sen öyle.
Başka bir tane daha çekeyim mi?
E çek.
Anne bak. Seni bir sürü çektim.
E hadi bir sürü çektim.
Bak. Bak.
Vay çok güzel çekmişsin. Aman laptopun düştü, korkuttun beni Azat. Azat beni korkuttun Azat. Hadi in de al laptopunu.
Yok ben istemiyorum laptop falan.
Hadi içeri git bakayım ya.
Öyle patlat.
Şöyle tavamıza biraz yağ alıyoruz. Zeytinyağımızı döküyoruz. Dikkat et baharatları dökün. Aslında tava ısınsın güzelce ne? Şey yapacağız. Tavuğumuzu kızartacağız. Bak sen hala öksürüyorsun. Git bir bak çorabını giy. Yavrum hiç çorap murap giymiyorsun sen. Azat.
Aynı turuncu kedi var ya, aynı Pablo'ya benziyor.
Evet.
Şu karşıda görünmüyor.
Acaba bu buraya sığar mı?
Ne sırhar.
Dar mı gelir?
Ne daha gelen.
Şu tepsiye diyorum sığar mı?
Hangisi tepsi?
Onu sığar.
Anne dikkat et, elinden bir çat diye düşer, kırılır.
Yok yok, benim elimden düşmezsen merak etme Azad'ım.
Anne,
Şöyle tavamız güzelce ısınsın.
anne bunun içine ne koyacağım?
Ne koyacağım? Onun içine işte tavukları yapacağım Azat. Fırınımızı da açalım. yüz seksen dereceye açacağız kızlar. Ee, güzelce kızar, ısınsın.
Yok sesten derece.
Bilmiyorum kamera nerede. Heh. Şimdi güzelce kızartacağız sağlı sollu.
Nerede kamera? Lan. Yok mu? Anne Zeyd bize ne zaman geliyor?
Vallahi Zeyd'i çok özledik Azat ama işte babası çalışıyor. Ne zaman boş olurlar bilmiyorum.
Ya ama benim odamda kedi kakıyor.
Evet, grip olmuşsun işte.
Ama sonra
Alsın babaya söyleyelim de. Bu şekilde çevire çevire pişireceğiz tavuklarımızı ablaları. Bakın şöyle güzelce bir pişsinler. Çünkü daha çok lezzetli oluyor. Böyle çiğden yaparsınız ama tadı hiç güzel olmaz. Ee, böyle tavuk şeylerini biraz daha önden mühürlersek daha lezzetli olur yemeklerimiz. Hadi bakalım.
hasta olduğum için çok üzüldüm.
Tamam Azat, yemek yapıyorum ben.
Bir kere.
Evet, şu şekilde kızartıp kızartıp e, tepsime alıyorum kızlar.
Mi?
Dök onu. Şimdi de karnabaharın e, şeyini hazırlıyoruz, hamurunu.
Bitireyim mi?
Sen çırp onu.
Çırpayım.
Çırp çırp.
Ay.
Azıcık daha süt koyalım.
Koy ama yeter, koyduk ya.
Ha, yeter. Şimdi un getireceğim. Biraz un katacağız içine Azat. Süt ve yumurtayı karıştırdık ve unumuzu katıyoruz. Karıştır abisi.
Kat kat. Oha çok büyük koydum.
Evet, çok koydum. Karıştır.
Karıştırıyor.
Evet, güzelce karıştıralım böyle hızlı.
Anne. Sen karıştır, ben karıştırmayayım.
Evet, bu
Sıçratıyor, sıçratıyor.
Ay Narin Hanım, biraz dikkatli karıştırsanız da. Kızlar içine karabiber, e, tuz kattım. İsterseniz pul biber falan, e, farklı baharatlar da karıştırabilirsiniz.
Karabiber acı değil mi?
Yok, acı değil. Şöyle güzelce tavuklarımız kızardı, görüyorsunuz. Enfes oldular şimdiden. Çok da kurutmuyoruz. Böyle sulu sulu bırakacağız. Maksat mühürlendirmek. Ve e, malzeme olarak da ne lazım bize? Mozzarella lazım. Böyle e, rendelenmiş peynir. Fark etmiyor hangisi varsa. Bunu geçen gördüm. Bu çok hoşuma gitti. Dört farklı peynir bir arada ve daha da lezzetli oluyor. Ve mozzarella kullanacağım. Şöyle domateslerim var. Ondan sonra karabiber, kekik ve tuz. Bir de domates sosu var. Hani pizza e, sosu da kullanabilirsiniz. Şu açık ya dedim bunu kullanayım. Zaten bu da aynı domates sosu. Hı. Şimdi bunun içerisine e, önce sosuna kekik bolca. Şöyle karabiber, Ve tuz katacağım. Dikkat edin tuza. Çok tuzlu olmasın.
İki tane.
Heh. Alabilirsin. Hadi götür ye babini. Heh. Şunu güzelce böyle karıştıracağım. Ve, e, tavuk hiç kuru olmuyor. Sulu sulu oluyor ve çok da lezzetli. Bir nevi bir diyet yemeğe de sayılır değil mi? Sadece üzerinde bol peynir var yani. Şöyle yapayım da daha detaylı görün. Heh. Yani denemeyen varsa mutlaka denesin. Gerçekten mutlaka deneyin. Şöyle üzerine tavuklarımın üstüne şu sostan sürüyorum.
iki yüz seksen bindi. Şey, iki bin sekiz yüz
Can da bu arada Akif aradı herhalde, Akif'le konuşuyorlar.
iki bin sekiz yüz kilometre.
Vallahi çok özledim Mirzoş'umu da işte.
Araba zaten prova fark
Gelemiyorlar ki. Şunu hepsini kullanın. Bolca sos olsun. Çok güzel oluyor. Bunu var ya ama işte sıcak sıcak yiyeceksiniz kızlar. Sıcak sıcak yapacaksınız. Ve ayrıca de çok güzel bir e, misafir yemeği de olur. Çok lezzetli oluyor sıcak yenilirse. Hemen ne yapıyorum? Peynirlerimizi döküyoruz üzerine bolca. İsterseniz içerisine zeytin falan katabilirsiniz. E, canınız nasıl istiyorsa yapabilirsiniz.
Kaç lira alıyor ya?
Zeytin yok bende. Gerçi o tarifimde zeytin de katmıştım içine. Hani varsa kullanabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Böyle bolca peynir. Yanına da o karnabaharı kızartayım işte. Aslında bunun yanına makarna çok güzel oluyor. Ee, yapmıştım zencefilli makarna.
yedi üç bin lira.
O, o, o zaman öyle yapmışım.
beş altı yılda üç bin lira olmuş.
Yanına istediğinizi yapabilirsiniz. Sade salatayla yiyin. Zaten tek başına e, çok güzel bir yemek. Ve biraz da mozzarella üstlerine yapayım.
Altı gelecek herhalde.
Mozzarella'nın yeri başka. Ablaları.
üç, üç, netto işte.
Şöyle biraz şöyle yapayım.
İşte Monat.
Sara'da da o gelmedi işte. Niye gecikti bugün?
Monat, Monat on iki dokuz yüz olmuş yani. üç bin lira, altı bin lira gelecek değil mi euro?
Kadir geç geliyor da.
Tamam, he sen konuş.
Şöyle mozzarella da bu Can'ın aldığı mozzarella biraz başka kız.
Tamam lan üstüme diyorum.
Normal mozzarella gibi değil.
Siz hani Hollanda'ya gelmeyecek misiniz?
Ha, Can hala Hollanda hayali kuruyor.
Dur lan üstüme sürme yumurtayı.
Şimdi üzerine de en son birkaç tane domates indirip, ben şöyle küçük minnak domateslerim var. İster büyük domates de tabii ki de kullanabilirsiniz. Canınız hangisini istiyorsa onu yapın.
Haftaya gelirim ben. Ya.
Allah. Her gün mutfak, her gün mutfak. Ana mutfak dediniz de kız o şey dizisine bakıyor musunuz Bahar'a? Bahar acayip güzel bir dizi. Tam bizlik vallahi, ev kadınlarını temsil etmiş. Ana adam ciğerini vermedi ya, ciğeri çıkmaya sıcağı. Ha işte biz kadınlar olsak hemen deriz ciğer mi bırakırız, bütün organları bağışlarız birden. Ya adam bir ciğeri vermedi kadına. İşte tam bizi anlatıyor. Tam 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 kadınları anlatıyor. Çok güzel, hem komik yapmışlar hem e, eğlenceli. En üstüne de az daha kekik ekleyeceğim. Hazır bak pizzalarımız hazır.
Hı?
Pizzalarımız pişecek şimdi.
Yardım etmeyeceğim mi?
Sen ettin ya yardım.
Ama o yardım değildi ki.
Al biraz bu peyniri de al. Bu kadar peynir azıcık kalmış. Zaten bunu da sen dök üstüne. Al.
Nerede?
Ay döküyordum az da.
Nerede peynir?
Al bak peynir burada. Al eline.
E, e, buraya koy.
Şuraya gel sen, şuraya gel.
Hepsini dök.
Dur sana tabağa koyayım vereyim de sen de dök içine.
Hangi tabak?
Şunu ha. Al.
Sen oradan mı döktün?
Anne kızarmış. Anne seni öptü ya, yanan kızarmış. Hadi dök, evet. Heh, bu şekilde yüz seksen derece fırında e, yavaş yavaş pişecek kızlar. Güzelce sulu sulu kalıyor zaten. Çok muhteşem oluyor. Hiç kurumuyor. Çünkü yüz seksende yaptığımız için hızlıca pişirirseniz tavuğunuz kurur. O yüzden kısık ateşte pişireceğiz. Heh, aferin. Heh, tamam. Evet kızlar, hemen kızarmaya başlayalım. Kızartmaya. Kızarmaya başlayalım mı? Bu arada
Şimdi içince o içince
He?
iyileşiyor. Onu da içince iyileşiyor.
Evet, bunları hemen yağda kızartıyorum.
Zaten ısırmayacağım. Ben onu zaten
Yemek de fırında.
anne, ben onu ısırmayacağım zaten.
Baktım çok güzel bir durum. Yani hali vakti yerinde.
Ben yalayacağım.
He oğlum.
Ben onu zaten yalayacağım.
Evet, aç yala. İstediğin gibi yiyebilirsin Azat.
Kedimi kim açacak?
Hı. Oo kızlar çok güzel oluyorlar. Siz de sever misiniz karnabaharı böyle? Ee, kim sevmezdi ama işte bana bu yasak. Ben tavuğu yerim de. Ay.
Sana ne yasak?
Karnabahar çünkü içinde beyaz un var.
Yasak mı sana?
Bir de yağda kızarıyor diye ama bir tane yerim Azat. Bir tane yeriz. Ay zar ölüm şeysi yapmıyoruz. Nasıl olsa kilo veremiyorum vallahi ne yapsam. Aa, iki öğün besleniyorum veremiyorum. Bir öğüne düşüreceğim. Onu da ben yapamam. Migrenim iyice kuduruyor. Zaten e, diyet yüzünden kafam bir milyon. <laughs> Diyorlar ya kafa bir milyon.
Evet.
Nasıl?
Ya kolay değil. O, bu var ya, bu inatçı kilolar. Başta çok güzel veriyorsunuz on beş yirmi kilo.
Tamam, ben oraya atarım dedim.
Ondan sonrası gitmiyor. Onu artık var ya kendimi öldürsem bir senede ancak zor gider.
Ama ben de
Yani şu bir ay içinde de dört beş kiloyu vereceğimi de hiç sanmıyorum. Ama tabii ki de pes edip bırakmıyorum. Ee, diyeti falan çok dikkat ediyorum. Ama gitmiyor işte, olsun, canı sağ olsun.
çöpü aşağı atamam mı?
Yok, çöpü pencereden atamayız.
Niye?
Çöpümüz var, öyle etrafımızı pisletmek günah.
Ne?
Allah bizi sevmez çayırımızı pisletirsek. Çöpümüzü dışarılara asla atmıyoruz Azad'ım. Onu sana her gün söylüyorum, unutuyorsun sen.
Ama onlar bizim çadırımız, onlar bizim çayımız değil.
Tabii ki bizim çayırımız dışarıda yaz olunca gidip çayırda oynuyorsun. Top oynuyorsun ya.
Ay, aşağıda top yok. Hmm.
Çayır bizim işte, dünya bizim Azad'ım. Dünyamızı kirletmememiz lazım. Dünyamızı kirletirsek dünyamız ağlar. Bize kızar.
Kim kızar?
Dünya kızar. Der ki beni kirlettiniz. Ben çok güzeldim der. Çöplerinizi attınız der. Ya beni yaktınız der.
Ne?
Bize kızar.
Ne?
Öyle der işte Azad'ım.
Bunu attınız mı?
Evet, der ki beni kirlettiniz. Heh, kızlar şöyle kızaranları alayım tek tek şuraya indiriyorum. Bu arada da Sara da geldi.
İşte Sara işte.
Geldi Sara işte.
Gelmedi gelmedi daha işte.
<laughs> Sen de ablaları mı kandırık yapıyorsun Azat?
Daha işte.
Evet kızlar, yemeğimiz pişti, görüyorsunuz tavuk pizzalarını. Enfes ve bakın sulu sulu sosu kendinden çıkıyor. Çünkü kısık ateşte yaptığımız için e, bir tık alt kata indireceğiz ki suyunu altından daha çeksin diye. Tam ortaya koyarsak e, çok daha sulu kalır. Sizin tercihiniz ama ben biraz daha alt kısmına indiriyorum tepsimi. Ve böyle e, burada da karnabaharlar pişti. Hazır. Oh, enfes duruyorlar valla. Hemen şöyle bir e, sunum tabağı hazırlayayım da size. Ondan sonra yesinler bakalım, yanına da salata. Şöyle bir iki tane bundan alayım. Şöyle yanına. Değil mi? Hı.
Çok güzel kızlar. Dur size peynirini de göstereyim. Nasıl güzel olduğunu. Bakın. Aşırı derecede lezzetli bir yemek.
Doktor, doktordan kaçıyor.
Şu biraz fazla gelir. Bir buçuk yapayım bunu.
Tabii ki de kaçıyor. Doktor iyi biri. Doktor iyi biri.
Şu şekilde fırına indireyim. Gelen yesin kendine, değil mi? Soğumasın diye. Bakın şu şekilde muazzam bir yemek oldu. Hadi bakalım, yiyenlere afiyet olsun.
Anne Pablo nerede?
Pablo beni izliyor yine.
Nerede?
Burada beni izliyor. Bakın nasıl güzel sulu sulu tavuğumuz.
Ben onu ameliyat edecektim.
Hiç kuru değil, muhteşem. İçini de mi keseyim göstereyim size? Durun. Durun o zaman içini de keseyim göstereyim.
Ama bir ameliyattan kaçılmaz.
İçini de keselim. Ablaları hemen hemencik sizi duydum. Bakın. Şöyle bandırın bandırın sosuna yiyin. Afiyet olsun. Zaten tavada da pişirdik ya. O yüzden o kadar deli gibi pişirmenize gerek yok. Şöyle yarım saat, otuz beş dakika falan e, fırında kalsa yeterli. Tabii fırından fırına değişik. Baktınız ki daha pişmemiş, tabii ki biraz daha uzun bırakabilirsiniz. Ama genelde yetiyor. Hadi bakacağım azalım.
Hadi.
Sonra belki bir çay içebilirim. Evet kızlar, bir günün daha sonuna geldik. Herkes yemeğini yedi. Ee, ben de dedim şu videomu şurada böyle kapatayım. Çünkü ben de gidip dinleneceğim. Kızlar, bir ağrı kesici alacağım. Dediğim gibi <laughs> kafam yerinde değil. Ee, biraz dinleneyim ya, değil mi? Ne yapayım, yemeği de yaptım. Mutfağı da kızlar toplayacak artık.
Anne, anne, anne.
Ben de dinlenme moduna geçeyim. Hey oğlum.
Yapayım mı?
Yap hadi. Hadi bakalım kızlar, size Allah'a emanet ettim. Kendinize iyi bakın diyorum.
Anne.
Yarınki videoda da inşallah görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Anne, buraya gel.
Kızlar, Can bir jest yapmış. Karım hasta diye gitmiş, limonata yapmış. Şöyle geldi. Işık vuruyor, çok yüzün görünmüyor hiç.
Ben hasta diye,
Teşekkür ederiz Mustafa Bey, eline sağlık.
ben hasta diye bana yaptı.
Şimdi o bana şifa deposu olacak limonata içersem.
Evet.
Evet. Nasıl yaptınız? <laughs> Azat dedi, nasıl yaptın?
Gerçek limon, nane
Ya beni yumurtadan versene.
He.
ve ben.
Ve ben.
Anne al.
Limon gibi adamsın.
Bir tane bak.
Gerçekten hani limon gibi eşkisin gerçekten.
Eşki değil vallahi.
Dur bakalım babayı koy kamerayı, videoyu kapatmıştık kızlar.
Bak bir kere gerçek.
Bakalım bir.
Hmm. Acayip güzelmiş Can.
Karıştır azıcık biraz. Karıştır. Çok, çok hoşuma gitti ben bu limonata.
He, ay valla birden birden
Gerçekten bak o çok güzel bir fikir yapan ki ilk defa bu kadar. Bir de şey güzel. O limonluyla Heidelbeer'in güzel.
Hasan Antep fıstık. He, valla birden gözüm açıldı kızlar.
Bir de bu güzel. Şey gibi.
Allah razı olsun Can.
Hastanedeki limonatalar gibi tadı.
Rabbim sana cennet kapılarını açsın inşallah.
Oğlum şekerli.
Amin. E, şekerli babi yapmış. Yazın daha güzel olur. Bahçeye alırız bol bol bundan.
Aa, buz gibi değil mi?
He. Alır oraya indiririz ama işte buzu kendimize götürmemiz lazım.
Çok atacağım buzu. Buz gibi nasıl güzel.
He. Hadi bakalım kızlar.